Nem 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 nem. Hemen okuyalım. Metehan Q S C üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Metehan'cığım. Ee, Veron Naos altı aydır. Of sen ne diyorsun, ne güzel olmuş abim. altıncı ayımız kutlu olsun, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim, altıncı ayın kutlu olsun. Çok sağ ol abi. Güzel oldu. Annemin de, annem ve ablamın yardımlarıyla güzel oldu. Anacığım geldi bugün. Vıtıcın anne emotumuz geldi bu arada. Ve Vıtıcın mute emotu geldi. Nasıl lazer tutuyorlar ya? Sen ciddi olamazsın ya. Hayır hayır. Hani ya? Hani? Abi büyük ihtimal tutacaklar ya. Arkamda çok ev var. Neyse arkadaşlar, lazer tutmayın rica ediyorum. Eee Şükrü'nün pipisi versus Ferit'in. <laughs> Destroyer elli beş otuz dört hoş geldin. Hoş geldin. Edwolf V beş iki aydır. İyi yayınlar Ferit'im. iki ay. Bu arada çok saçma bir şekilde senin yayınların bende çok donuyor. Fakat sadece senin yayınında çok saçma I Q. Dona dona <laughs> kardeşim yani. Benim yayınlarım e, Türkiye'de en üst seviye bitrate'le, e, kaliteyle verdiğim için olabilir mi? Edwolf. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. E, kaliteyi biraz düşüre, düşürerek belki de yapabilir. Klibe mi bakayım? Oğlum harbiden lazer mi tuttular? Sikeceğim ya. Oğlum ben oyun oynarken falan bak. Kemal'e tutuyorlar. Kemal'e de zaten oyunu zor görüyor.
Nem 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 nem.
Adamları gör görüyor. Zor görüyor. Ben de olmasın ya. Hemen okuyalım. Metehan Q S C üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Metehan'cığım. Hani ya? Ee, Veron Naos altı aydır. Of sen ya sikeyim ya. Bu arada boyu yetmiyor. Yetişmiyor. Lazeri yetişmiyor. Ne diyorsun? Ne güzel olmuş abim. altıncı ayımız kutlu olsun, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. altıncı ayın kutlu olsun. Çok sağ ol abi. altıncı ayımız kutlu olsun.
Abi inanılmaz ya.
Ne güzel. altı aydır. O, e, Veron Naos altı aydır. Of. Ay sikeceğim lazerinizi amına koyayım ya. Yetişmiyor dedim, sıçtım değil mi şimdi? Sikecekler, diskoya çevirecekler burayı. Ferit bir de o dürbünlü lazer. Ya dürbünlü lazerle salak salak konuşma Kemal ya. Ne yapıyor? sekiz x takıp mı lazer açıyor amına koyayım?